Çok mu sert olacak acaba bu kadın?
Ben sanmıyorum böyle bir şey.
Ben de sanmıyorum ama işte. Bakın kızlar, karar değiştirmek için hala şansınız var.
Evet, Rus hoca daha gelmedi. Henüz geç kalmış sayılmazsınız yani.
Benim kararım kesin. Size Rus hocanızla mutluluklar diliyorum.
Kızlar, ne olursa olsun bu tartışma aramızda kalacak, tamam mı? Dışarıya karşı yine birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Hepimiz birimiz için.
Merhaba arkadaşlar.
Kızlar bakın son şansınız.
Kendini boşuna yorma Cemre'cim. Biz modern dansı seçiyoruz. Eminiz, üstelik de son kararımız.
Hayır diyoruz.
Sizi yeni bale hocamız Suzan Berbatov'la tanıştırmak istiyorum. Bayan Berbatov, işte öğrencileriniz.
Müthiş bir şey. Oğlum kamera önünde oynamak harika bir şey ya.
Ya abartma be Barış. Alt tarafı bir deneme çekimi yaptılar. Seni duyan da böyle Oscar'lık filmde oynadı falan zannedecek ha.
Çocuğa kızma. Oyunculuk böyle bir tutkudur işte arkadaşlar. Hiç unutmam. Bakın, hiç unutmam diyorum. İlk sinema filmi. İlk sinema filmimde öyle heyecanlanmıştım ki heyecandan dilim tutulmuştu. Ama konuşmadan bile muhteşem bir performans sergilemiştim.
Öyle mi Berk'cim? Peki hangi filmde abi bu?
Devlerin Aşkı.
Ya benim hatırladığım kadarıyla o filmde konuşuyorlardı be abi.
Siz ciddi misiniz ya?
Evet. Ama konuşma olmayan bir film vardı. Belki sen onu oynamışsındır ha?
Evet abi. Kesinlikle onu oynamışımdır. Adı neydi o filmin?
Develerin Aşkı.
Merhaba. Ne demişler? Vakit nakittir. Siz klasik bale istiyorsanız bir adım öne çıkıyorsunuz. Biz hemen çalışmalara başlıyoruz.
Ya ben modern isteseydim bile bu kadını gördükten sonra baleyi seçerdim. Yani gelmezseniz döverim der gibi çağırıyor. Şu hale bak.
Ya evet.
Asalete bak.
Merak etmeyin. Biz modern dans için her şeyi göze aldık.
Evet ve galiba ayrılık vakti geldi kızlar. Hadi Cemre.
Evet arkadaşlar. Klasik baleyi seçen arkadaşlar lütfen hocamızı takip etsin. Buyurun.
Asıl heyecan bundan sonra başlıyor oğlum.
Oğlum, Eren beni televizyonda görünce harika olacak. Annem de kesin çok sevinir. Süper ya.
Süper tabii oğlum. E artık bunun şerefine kızlarla bir bara gideriz ha?
Gideriz abi.
Ben eğer her rolümü kutlayacak olsaydım kutlama yapmaktan filmlerde oynamaya vakit kalmazdı. Sonuçta belirttiğim gibi filmde oynamayınca da kutlayacak bir şey kalmazdı.
Bale, zarafet, asalet, ruhun zarafetinin yüze yansıması gibi. Ve disiplin çok önemli. Her şeyden önemli.
Hocam, biz 5 yaşından beri bale öğreniyoruz.
Ukalalığın lüzumu yok. Bale bildiğinizi zannediyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Siz sıfırdan başlıyorsunuz. Zor, dikenli bir yol ve çok acı veriyor.
Biz yanlışlıkla toplama kampına düşmüş olmayalım.
Bir de Bahadır Hoca'ya sert diyorduk. Şu hale bak.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.